İyi pizza güzel pizza oynayacağız. Arkadaşlar çok hastayım. O yüzden sesim kötü gelebilir. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Hiç param yok. Ama bana bir pizza ikram edersen sana özel verebilirim. Evet. Bize arkadaşlar ben bunu oynamıştım biliyorum. O bize bir tane çiçek verecek. Orada patlıcan şey olacak arkadaşlar. Daha gözükmüyor. Şöyle yapsak olur mu kanka? Bence olur. Bunu almamız lazım bizim ya. O pizza şey göstergesi. Kaç şeyse artık onu da bilmiyorum vallahi. Al bakalım.
No, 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 no.
Çok teşekkür ederim. Senin paran yok da hani. Onun baş verdi yani.
Da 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 da.
Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Evet suladık.
Ta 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 da.
Her gün sulamayı ilham etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Uğrama.
Oh, ba ba da da.
Sossuz sucuklu. Anladım ben senin ne dediğini. Şey göstergesi olsa ben de arkadaşlar tam olacak da. O yok işte. Vallahi billahi diyorum artık. 8 dilimi böldük ablam. Vallahi billahi gelmesin bilmiyorum.
No, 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 da da da.
İyi pizza güzel pizza. Aferin lan. Hiç peynir olmayan sucuklu istiyorum. Bir kere fırından geçir. Anladım ben ne demek istediğini. İki kere fırından geçir diyor yani. Bakın. Fırından geçir. Evet. Al bakalım. Tat Belediyesi nüfus ben, başkan sen. Laktoz insan var ama her şeyi severim. Koy kenar. Peynir hariç her şey. Çok pişmiş.
Tamam. Peynir hariç diyor. Abone yapsak olur bence. Evet. Böyle beğeniyorlar ama biraz dağınık yapıyorum. Onu da bir şey demiyorlar. Çok pişmiş diyor bize. Bakın çok pişmiş. Evet. Şöyle keselim. Al bakalım pizzanı. Evet. Düz ekmek bir pizza lütfen. Al düz ekmek bir pizza işte. Hiç uğraştırmadı bize. Kesmek. Keselim bari de. Yersin belki. Evet, iyi, iyi pizza güzel. Bu kim oğlum? Maske takmış. Bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Alamazsın kardeşim. Alırsın hadi alırsın. Biraz dağınık yapıyoruz. 1 lira 1 lira veriyorlar. Aha gün bitiyor arkadaşlar. Pizzasından daha iyi. Toplam kar 23 lira. Evet arkadaşlar. Fırın tamiratı. Malzemeler. Sosisli al. Tamam. Masalar. Aa bak ben bunu diyorum arkadaşlar. Malzeme rehberi. Malzeme rehberi her zaman görünür. Bunu diyorum. Onu alacağım. Fırın istemez. Sonra evet arkadaşlar. Pizzanın uçur. Peki peynirli sucuklar, sosisler ve sos istiyorum. 4 dilime böl. Sucuklar, sosisler ve sos. Hani her şeyi istiyor adam. Çünkü yemek istiyor yani. İnşallah beni de yemez. Kusura bakmayın ama dağınık dağıtıyorum.
Yani fırını hızlandıralım. Sıkıldı adam şimdi bakın. 4 dilime böl dedi bize. Umarım kızmaz. Değil mi? Evet. Kızmadı. Bayağı iyi dedi yani. Selam kanka. Bugün pizzası sosisli ve sucuklu. Ne? Sucuklu, sosisli bir pizza. Peynirli sucuklar, sosisler, sos bu kadar. Tabii onu kızdırdığımız için böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Pizzamızı yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar hapşurdum. Hastayım. Evet. Bekliyor hala. Anam fırın gidiyor arkadaşlar. Fırın gidecek şimdi. Allah'ım. Teşekkürler. Selam evlat. Oğlum ben Jamin, bana dükkanımdan bahset. Pizzaya bağ. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami der. Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısına biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım. Peynirli pizza. Sos istemedim mi? Bilmiyorum ama. Sos olur bu arada. Neyse. Böyle olacak herhalde. Bu pizza lezzetli, bunda çok güçlü. Evet başarım. Al. Görev. Oo bayağı var. Tamam alacağız şimdi, merak etmeyin arkadaşlar. Onu alacağım. Yarın da bölünmüş bir klasik etli alabilir miyim? Ne? İki büyük dilime bölünmüş. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos. İki dilime böl, bu kadar. Tamam. Bu da her şeyi istiyor. Evet bunu da yapalım arkadaşlar.
Ben eskiden oynadığımda hep yanlış koyuyordum. Eskiden oynadığım malzeme rehberini alacağım. Alıyordum onda ve doğru. Herkes mutlu oluyordu. Ben de alacağım onu yani. Param olsun şimdi. 125 olsun ya. 125 olsun da alacağım onu zaten. Ama bütün param ona gidecek yani. Bana değil. Güzel. Hey lütfen biraz daha alabilir miyim? Ne olursa teşekkürler. Adam bize yardım ediyordu, bu fakir adam. Evet. Aslında elmasları kullanarak da herhalde para alabiliyorduk yani. Ve gün bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Tamiratımı yükseltelim. Yoksa şey mi alalım? Malzeme rehberini alacağım ben arkadaşlar. Aldım. Evet arkadaşlar. Aktifleştirildi. Bak burada da kesici falan var. Yani şu tamiratı da alırız bir gün. Sonraki gün. Evet arkadaşlar başladık. Pizzadan en iyi et hangisi? Hepsini deneyeceğim. Peynir, sucuklar, sosisler, sos istiyorum. Çok pişmiş. Bak şimdi arkadaşlar size ne göstereceğim. Bakın şimdi. Hani gözükmüyordu ya. Bakın şimdi. Bakın artık gözüküyor yani nereye koyacağınız. Çok da paramız da yok ki arkadaşlar yani. Çok paramız yok. Bak bunun ölüyor arkadaşlar şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan şeyi alalım. Evet. Aldık. Şu kesiciyi bir tutsam var ya arkadaşlar yani. Tam olacak da. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Al. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Sossuz sosis lütfen he. Koy kenara. Peynirli sosisler iş.
Evet koyduk arkadaşlar. Çok pişmiş dedi bize. Sus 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 lütfen. He, koy kenar. Çok yavaş abi. Kaplumbağa gibi fırın da yavaş yani. Ne yapalım arkadaşlar? Neyse. Al sen de. Karnı zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Hayır. Tamam be. Ben hayatımı karnımda yokuna yardımcı olur musun? Hayır. Git ya, herkese bedava şey veriyorsun yani. Makineye yiyecek cips ve sos. Çıtır çıtır tuz ekmeğin üstünde peynir. Peki peynirlisini istiyorum. Çok pişmiş. Tamam. Ama fırına yetmeyecek ki şeyimiz yani. Hani biz onu aktifleştirdik ya arkadaşlar yani. Şimdi yetmez. Çok yavaş. Maçın yanında en iyi. Evet bitiyor ve sonunda yani. 100 yıl bekledik arkadaşlar bunun için. Evet bunun için 100 yıl bekledik. Hiçbir pizzanın çıkamadık adam. Evet. Toplam kar 10. Arkadaşlar tamirat, fırın tamiratı. Ama yetmiyor ona paramız. Sonraki güne geçip belki alabiliriz. Hemen geçelim. Arkadaşlar yine sulayalım şunu. Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisiniz tadından yenmez. Tamam abla. Hop şöyle yapalım arkadaşlar. Batırır. Bak yine yamuk yapıyorum ha. Fırın bozulacak arkadaşlar şimdi. Vallahi yemin ederim fırın gidecek. Tamiratı yaptırsaydım daha iyiydi bence de. Baksanıza arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Bakın.
Mutlu müşteri. Görev. Evet. 4 dilime böleceğim, yeterli ona yani. Al. Tamam geç. Başarım. Al. Tamam. Bu parayı da al. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. Birini ayır adamı. Sosisli pizza. Peynirli sosisler sos. 4 dilime bu kadar. Tamam. Neydi? Tamam. Zaten kızıyorlar yanlış bir şey yapsak hemen. Paramız yetiyor onu yükseltmeye arkadaşlar. Evet. 4 dilime böl bu kadar. Down, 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 down. Evet. Kestik arkadaşlar böyle. Evet verelim. Enfes enfes enfes. Evet. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Bir sucuklu alabilir miyim? Sucuklu iş için buradaymış. Bizim yerimize o çalışacak galiba. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle verelim. İlginç. Hani iş içindi lan? Bir yarı sucuklu yarı sosisli pizza lütfen. Yarı sucuklu yarı sosisli dedim size. Evet şöyle koyalım arkadaşlar.
Evet. Fırın ölüyor. 7. gündeyiz yani. Evet arkadaşlar, hadi. Çok yavaş ya. Hadi bakalım. Al. Bütün hayatım güzel, mükemmel. Evet, toplam kar kaç lira? 29. Arkadaşlar. Şimdi tamirat alacağım. Evet, aldık arkadaşlar. Evet, mantarlı. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.